O altı slotlardan atıyor mu?
Açtın mı? Yok, burada küçülen kafa atıyor mu slotlardan? Biliyordu. E küçülen kafayı nereden bulacağız biz? Az Azrail mi çıkacağız?
İstersen birkaç slotları topla. Aha.
Azrail çıkacağız. Aynen. Hem Ayşe hem Ayşe hem Azrail.
Normal Azrail'i kestin mi orada?
Normal Azrail kestik mi de atıyor? Tamam. yirmi tane liderin notu oldu. Sende kaç var? İbo düz on bir K vuruyor ama. Havacı olsan düz on beş K. Gel şunu şuraya çekelim de uçtu mu vuramıyoruz amına koyayım.
Öldü o.
Yattın lan.
Solun solun bin tane slot var. Oradan bir iki tane.
Ulan bir tane liderin notu atmadı. Bu nasıl iş ya?
İbo bir tane de bize ver keselim de. Depo açılıyor mu burada?
Burada var mı?
Vay amına koyayım. Aa benim depoda var bir tane, dur aldım.
Tamam merak.
Kanka G B'm gelsin dönüşeyim. Şimdi indirelim canını biraz. Çünkü G B geldi mi uçmuyorum ya, biliyor musun? Bak ne yirmi iki tane liderin notu oldu. Sende kaç oldu? yirmi üç. İbo sana niye düşmüyor? Abi sana garanti bir şimdiye kadar on beş tane olması gerek. Tamam bekle, G B'm gelsin dönüşeyim. Sen vur vur devam et. Bu olmaz, bu olmaz. Tamam kralsın sen. Bana yirmi üç tane düştü, yirmi üç. yirmi dört oldu. yirmi dört tanesini yetmiş beş meydan pazara koysak köşeyi döndük amına koyayım. İbo az bir şey kaldı. G B gelsin dönüşeceğim, az bir şey kaldı.
Konuşma lan. yirmi beş oldu.
Yatmazsam dönüşeceğim.
Atakan
yirmi yedi K vuruyorum düz. Ya amını sikeyim. Ben dönüştüm mü niye yatıyorum?
İbo götür şu amına kodum çocuğunu ya.
Tamam.
O yandaki slotları çağır buraya. Önemli olan slot amına koyayım. Azrail'i siktir et.
Sen olsaydı. Dakika başı uçuracaksın.
Ee, İbrahim. Bak diyorum ki ben bedenselle buraya gelseydim ben siksem bu kadar yirmi yedi tane liderin notu kastım, kasamazdım. O uçuruyor ya biliyor musun? Benim bu zihinselle G B'si olduğu için uçmuyor.
yirmi sekiz.
Senin kaç tane oldu bu adam gibi söyle bak.
Oğlum ben
Yok oğlum inan inanıyorum da. Koyayım, sana niye düşmüyor ona inanmıyorum. Sana nasıl düşmemesine inanamıyorum ben.
her dakika bakıyor.
Bak bana bak bir. Kaç tane var görüyor musun?
yirmi dokuz tane olmuş lan. Atıyor amına koyayım.
Her dakika başı bana atıyor. yirmi yirmi tane de bak. İbo sen lider notlarını ver bana istersen. Ya da sende kalsın sen bilirsin.
otuz bir tane oldu. kırk tane kassak iyidir.
Belki bir tek kaldı değil mi sonuçta?
İbrahim liderin ruh taşını nereden bulacağız? Gidip genel... He.
Atmasın.
Atma amına koyayım. Azu'yu kesemedik. Nereye atıyorsun? Aslında biz Azu'yu